Abi <laughs> ya bu videoyu bilgisayardan çekmek ayrı bir zor. Telefondan çekip YouTube'a yüklemek ayrı bir zor. Valla hepsi zor yani. Burada merhaba arkadaşlar. Şu ücretsiz galiba. Ha, Shelly 11 seviye. Biraz Shelly kasalım, tamam o zaman. Tamam. Bu arada Discord sunucumuz hazırlıyor, açılıyor. Hayırlı olsun da. <laughs> Yine Sausage Official Logs. Aha. Ah. Ne oluyor? Bilgisayarda nasıl oynanıyor? WASD çalışmıyor. Ah. Ah şu. Ha tamam anladım. Kanka ben bunu nasıl oynayacağım bilgisayardan? Tamam ben telefondan oynuyorum. Ha geldim. <laughs> Ekran bilgisayar, mikrofon bilgisayar, oyun, telefon çok zor oynanıyor, bu ne? Aha. Tamam. Allah ne oluyor? Ya ne oluyor ya? Hah. Hızlı oldu sanki biraz. Bu arada Discord sunucumuzdan nasıl şu anlık şey yapamayacağım ama Discord sunucumuzdan nasıl şey olduğunu atacağım. Nasıl bilgisayardan oynandığını açacağım. Biraz kasıyor ama gene de şey oluyor. Oynanıyor gayet iyi bir şekilde. Telefondan tabii daha şey geliyor. Hadi. Oha ölüyoruz. Hadi öl. Hadi ya. Çok canı kaldı. Ya, 8, ya 300 canla. 300 canla bıraktık. Allah'ım. Hadi. Kanka hadi. Ya kaçırdım ultiyi. Ah kalkanı varmış görmedim. Allah benim ne yapmasın. Allah'ım. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Şş, şş, sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Şş, şş, sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Şş, şş, sakin ol. Kanka zor oynanıyor ya. Bir de benim açımdan görün siz. Telefondan oynuyoruz tabi. Bir de telefondan o kadar kolay çekilmiyor ki. Hadi. Ver ulti. Kaldım böyle. Bas ultiyi. Oo, güzel. Yes. Bu da size biraz geç. Oha. Geç. Hadi. Ya ultiyi basıyordum. Tamam tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı var. Sıkıntı çok. Nokta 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 gol attı. Ben hep ismimi gol attı yapıp gol attığımda gol attı gol attı diye çıkmak <laughs> istiyorum. Küçükken öyle bir hayalim vardı. Bir de ben neden 100 canlı kişiyi ulti kullanarak öldürdüm?
Evet, galiba Shelly ile pek iyi değilim. Ben başta nasıl oynuyordum ya? Hesap, ben başta Shelly ile nasıl oynuyordum, Allah Allah. Hani şu an hiç iyi oynayamıyorum. Bak ulti falan kaçırıyorum. Allah Allah. Derken gol attım. <laughs> Ah, aldık mı direkt? Ah. Jojo Locos. Seni seni seni. Deli deli deli. Ne güzel öldük. Tövbe tövbe. Ne oluyor? Derken <laughs> ikinci bir gol geliyor. Burada ben geleceği görüyorum. Evet, geleceği görüyorum. Bence bu geleceği görme özelliğim sizi mutlu etmiştir. Umarım mutlu etmiştir. Umarım. Umarım mutlu etmiştir. Dynamike umarım mutlu etmiştir Dynamike. Ben de öyle düşünüyordum. Tam ulti dolu. Basalım. Topluğa. Toplu. Al bakalım. He, böyle oynuyormuşum. İlk başlarda. Nasıl kaçırdım? Bir hasar ye. Bir tane hasar yese ölecekti. Bir tane hasar yese. Bir mini minnacık hasar yese ölecekti. Ama ne oldu? Ölemedi. Allah da öldürmesin. Mental sağlığımı kaybediyorum. Shelly'yle nasıl oynanır bilmiyorum. Hayattan soğumaya başladım. Hadi. Aldık aldık bunu. Bu kişiyi aldık. Evet, almışız. Dyna. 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 Diana. Dana. Nana. Ana. Alama. Hadi. Bir gamerlı. Bir sula gamer. Bir sula seni, bir sula gamer seni. Bir sula. Hadi aldık aldık. Ben tekrar oyuna basmayacağım bu sefer. Bu sefer tekrar oyuna basmayacağım. Basacağım da kazmak. Bilgisayardan start drop açacağım. Merhabalar, Master yanında. Aa, Ender çıktı. 3 civarlarında geliyor ya Deniz. Genelde öyle. O zaman bastım. Hadi bir kere kaybedeceğimi biliyordum da bilgisayardan oynayayım sizin için.
Yerden da çok kasıyor be. Başı kasıyordu, sonra o kadar kasmıyordu. Heh, tamam. Hadi. Oha, ha, hızlı atış çok kullanacağım galiba. Oyunu falan sanıyorlar muhtemelen şu an. Bu değil. Bak şunu. Şu. <laughs> Ben öğrenirken çocuk şey. Star Drop. Havalı. Çok havalı. Havalı. Bu değil. Şu. Öğrenmem zaman alacak bu arada. <laughs> Öğrenmem bayağı bir zaman alacak. Şöyle. Hadi. Ulti, ulti. Ulti. Tamam, ulti. Telefondan ultiyi tutturamıyorum. Bilgisayardan tutturuyorum. Sanırım alışma turunda olduğum için. Hareket de edemedim şeydeyken. Ya ama nasıl maç bitti ya? Ben tadını alamadım. Buna içtenlikle bir tane tebrikler basacağım. İçten bir tebrikler. Dalga tebrikleri değil. Evet, hadi bir daha oynayalım. Kanka, kanka, kanka. Bir kere de bilgisayardan oynayalım. Bu değil. Bunu bırak, şunu. Hadi hızlı atış çok işe yarayacak sanırım. Ben boş boş basıyorum, düşman gitmiş. Tamam, bana can lazım. Şu an bana can lazım. Can. Şeyde hiç aksesuar almadım. Aksesuar falan. Shelly ile pek oynamıyorum. Ya aslında güçlü karakter. Yani başta verilse de güçlü karakter. Zehir attı ya. Zehir değil mi bu? <laughs> O karakterleri daha çıkarmadım da bu gidiyor. Allah Allah gidiyor bu. Ben hızlı atış. Kanka kaldım burada. Kanka kaldım burada. Kanka kaldım. Kanka kaldım burada. İndiren bir dosya indirilenlere mi aktarıldı? Ne oluyor? Bizim telefon gitti. Bu değil. Bırak, ben şunu istiyorum. WASD olsaymış keşke ama bu bilgisayar değil, bu telefonun. Tıklaması sadece. Hadi bas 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 ulti, bas ulti, bas ulti. Oo! Tamam, güzel. Şunu bırak, şunu al. Ya oğlum bu ne kadar kötü şey oluyor be. Oho, ben daha öğrenene kadar atıyorlar benim takım. Benim takım atıyor. Ya abi artık rakip takım atsın. Zevk alamıyorum. Ben kazanıyorum. Niye zevk almıyorum? Eğlenceli olmadığı içindir. Bak top kapacağım. Zaten atamıyorum. Kanka oyun çöktü. No internet connection. İki cihazdan aynı anda oynayınca internet birazcık kötüleşiyor galiba.
Ah, öldürdüm. Hadi tutmam yeter. Tutmam yeter şu diamond'ı. Tut diamond'ı. Tut tut tut. Gene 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 mi kazanacağım? Gene mi kazanacağım ya? Gene kaybediyorum. Hadi. Hadi. Al şunu. Ultimi kullanmak istiyorum. Maç bitene kadar ultimi kullanmazsam adam değilim. Adamım. Adamım be. Yes be. Bu eğlenceliydi işte. Gene de tebrikler atalım. Süper Ender. Güzel güzel güzel. Ha, şuna basarak da savaşçılar değiştiriliyormuş. Ben hep şuna bas. Oha, ne kadar gelmiş şu. Bir tane şundan. Bir tane şundan. O altın. O destansı. Güzel. Baz. Süper Ender o güzel çıkıyor ya bugün. Bugün güzel çıkıyor. Yok, açılmasın Dynamike. Şelim kaç seviye şimdi? Aha, yükseltebiliyorum. Yükselt. Seviye 7. Yükselt. 8 seviye. Oğlum şey bitti ya. Para bitti. Aksesuar alacağım ama ben ona. Neyse hadi bay bay.